Bazı galericilerin mühürlediği olayı yaşandı. Bununla ilgili sert tepkiler de yaşandı, canlı yayınlar falan açıldı. Bu konu neden yaşandı şehrimizde? Bazı galericiler neden mühürlendi? Nasıl bir açıklama yapacaksınız efendim?
Şimdi şöyle. Bizim Amasya'mızda aşağı yukarı 140 civarında bir galeri, 100 küsür tane galeri var. Biz zabıta arkadaşlarımız ve denetim ekiplerimiz gerekli çalışmaları yaptılar. Şehrimizdeki ruhsatsız iş yerlerinin ruhsata bağlanması konusunda uyarılarda bulunduk. Biz bunlara bundan 2 ay öncesinde kendine tebliğ yaptık. Dedi ki bu şehirde efendim usulsüz hiçbir şeye müsaade etmeyeceğiz. Efendim kendilerine söyledik. Herkesin ruhsata tabi olmak mecburiyetindedir. Bir bakkalın ruhsatı varsa, bir kahvehanenin ruhsatı varsa otogalerilerinde ruhsatı olmak mecburiyetindedir. Ve kanun şöyle diyor ayrıca, diyor ki şehir içinde iş yerleri galericilik yapanlar bina altlarında yapamaz dedikleri halde kanun, biz yine de onu görmezden geliyoruz. Bu arkadaşlarımızın ruhsatları yok. Diyoruz ki gelip ruhsat alacaksınız. Ruhsat parası matbudur. Herkesten aynı alınır. Efendim 6000 küsür lira. Efendim diyoruz ki paranız yoksa gelin taksitlendirin, taksit alın. Yok kardeşim, ben bu şehirde efendim ruhsatsız çalışırım. Hodri meydan. Çalışabiliyorsanız çalışacaksınız. Böyle şeye müsaademiz. Biz yasal olmayan hiçbir şeye müsaade etmeyiz. Herkes gelip bizden ruhsatını alacak. Ben ruhsatımı almam, ticaretimi ben yaparım diyorlarsa arkadaşlarımız kendileri bilir. Ayrıca galerici arkadaşlara tabii suçu olmayanları ayırt etmek lazım ama şunu da söyleyeyim. Şimdi adam ana caddenin üzerinde galeriyi açmış, 6-7 tane de aracı koymuş, vatandaş hiç yola çıkamıyor. Öyle bir şey olamaz. Efendim, ses etmezseniz sizden iyisi yok. Biz de efendim kimseye ayrım gayrım yapma yoktur. Şimdi ben izledim, arkadaşlarımız diyorlar ki canlı yayında efendim işte vay efendim böyle de, vay efendim öğretti de yok hiçbir şey yapmadı da, o takdir vatandaşındır. Efendim Amasya halkınındır. Lakin kesinlikle söylüyorum. Kanuna uymayan hiçbir şeye müsaade etmem. Herkes ruhsata tabi olacak. Herkes gelip ruhsatını alacak.
İşin özeti bu. Bu arkadaşlarımız efendim ev sahibi hırsız şeyiyle efendim <laughs> ev sahibini bastırmaya çalışıyorlar. Kardeşim kaç yıldır galericilik yapıyorsunuz, ticaret yapıyorsunuz. Var mı ruhsatınız? Yok. Şimdi dönelim. Bunu, benim bu beyanımı vergi dairesi suç kabul edebilir. Efendim gidip onlara kaç senedir efendim siz ticaret yapıyorsunuz kardeşim dediğinde ne diyecekler? Herkes vergisini verecek. Herkes efendim kanunlara uyacak. Bizim sistemimiz bu. Onun için biz kimseye haksızlık yapmıyoruz. Kimseye adaletsizlik yapmıyoruz. Kimseye ahlaksızlık yapmıyoruz. Ben arkadaşlarımı da ikaz ediyorum. Herkes ağzından çıkan lafa dikkat edecek. Sonra ağzından çıkan lafın kontrolü kendinde olmuyor. Kontrolü bize bırakmasın. Bize bıraktığı zaman bizim cevazımız sert olur. Efendim ticari hayatı men olur. Müsaade etmem. Binanın altındaki bir ticarethaneye. Kanun müsaade etmiyor bunu zaten. Onun için ben Amasya halkını seviyorum. Bu galerici arkadaşlarımızı da efendim seviyoruz. Ben tüccar bir adamım. Kimsenin ekmeğiyle falan oynamam. Efendim usulsüz bir işe de müsaade etmem. Bu arkadaşlarımız böyle gafletinden, cehaletlerinden belki Ramazan'ın şeyle beraber birbirlerine ayar yapmaya çalışıyorlar. Efendim herkes gelsin bizden ruhsatını alsın.
Teşekkürler efendim.
Ruhsatını almayana müsaade yok. Biz bunlara 3 aydır tebliğ yapıyoruz. Hatta Nisan'ın 2'sine kadar gün verdim. Nisan'ın 2'sinde de tekrar zabıtayı çıkardım. Dedim ki size 2-3 gün daha müddet. Gelin ruhsatlarınızı alın. Peki ruhsat olanların durumu ne olacak? Böyle bir şey olabilir mi yani? Bu şehirde usulsüz ticaret yapacaksınız. Onun için eğer Amasya halkına huzursuzluk, efendim rahatsızlık verilmişse bunun tarafı biz değiliz. Biz Amasya halkının selamet açısından efendim çalışıyoruz. Usulsüz hiçbir şeye bizim dönemimizde müsaade edilmeyecek. Eski alışkanlıklara paydos. Efendim biz senelerdir burada galericilik yapıyoruz. Bugüne kadar kimse bir şey demedi. Yok öyle bir şey kardeşim. Öyle bir şey yok. Biz kimse değiliz. Biz adaleti öngörürüz. Adalete tabi oluruz. Adaletin kanunu hükümlerine uyarız. Herkes de buna uyacak. Mevzumuz o. Ben yine söylüyorum. Gelsinler bir iki taksitle ruhsatlarını alsınlar. Ruhsatsız iş yerlerinin hiçbirine müsaadem yoktur.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.